Herkese selam ve hayırlı geceler, günaydınlar, hayırlı akşamlar arkadaşlar. Videoyu ne zaman izliyorsunuz bilmiyorum. Ama hepiniz kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Melih ve bugün sizlerle ne kadar çok arkadaşlar dedik ya. Bugün sizlerle yepyeni biliyorsunuz sezon 18 Winner Pass'i gelecekti ve sizlerle birlikte bugün bunun açılımını yapacağız. Bu sefer fullleyemeyeceğiz çünkü bu ay çok fazla harcama yaptım ve gerçekten çok büyük harcamalar yaptım arkadaşlar. Ondan dolayı fulllemek gereksiniminden kaçındım. Daha fazla bu tarz videoları istiyorsanız aşağıdan like atmayı ve abone değilseniz abone olup bildirimleri kesinlikle açmayı unutmayın. Bu arada videoda abone olan arkadaşlarımızın isimlerinin genellikle çıkıyor. Bu arada Winner Pass yayınlandı, hemen birazdan bakacağım. Şimdi öncelikle sizlere 10 tane Winner Pass çekilişimiz var, ondan bahsedeyim. Yapmanız gereken şeyler çok basit. Açıklama kısmına koyduğum Erkan İzmir kanalına ve Murat Akgün kanalına abone oluyorsunuz. Bildirimleri tüm olarak açıyorsunuz ve benim kanalıma da abone değilseniz abone olup bildirimleri açıyorsunuz. Ve bu videoya like atın, açıklamaya da ID'nizi bırakın. Bu kadar basit arkadaşlar. Çek. Niye konuşamıyorum lan ben? Katılım şartları bu kadar basit. Başka da herhangi bir şey yok. Şimdi hemen o zaman Winner Pass'e geçelim. Aa, daha başlamadı. Ah, geldi. Evet, Winner Pass sezonumuz açıldı gördüğünüz üzere arkadaşlar. 280 MC'de açabilirsiniz diyor. Falan filan, bunları şey yapacağız zaten, göreceğiz. Şimdi öncelikle biliyorsunuz ben size bazı şeylerden bahsetmiştim. Ve bu kas deseni gelmiş. Bizim gösterdiğimiz kas deseni gelmiş. Ondan sonra bunu gösterme dedim çünkü bununla dair herhangi bir şey yoktu ama çok tatlı duruyor. Birazdan alacağım. Çanta. Bak bu çantayı göstermiştik. Güzel, bayağı mükemmel. Ondan sonra burada gördüğünüz bir adet değişik bir şey var arkadaşlar. Bu ne ya? Bunu takar mısınız? Bir yorumlarda bir yazın bakayım arkadaşlar. Bu da... Lan ne oluyor lan? Kafayı yedi. Tamam, sıkıntı yok. Çıkmıyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yani dur, buna bir daha gireceğim ya. Sinir oldum. Ben onu göstereceğim arkadaşlar size. Yoksa içim rahat etmez. Bu böyle çok değişik bir şey. Çok saçma, değişik. Şeytan paraşütü, bu da tatlı bir şey. Halloween'a özel geldi zaten biliyorsunuz, Cadılar Bayramı özel. Bu arabayı göstermiştik sizlere. Trailer'da bahsettiğimiz araba gelmiş arkadaşlar. Bu arabanın deseni de güzel ama artık oyun lütfen gözünü seveyim. Eğer bu videoyu izleyen birisi varsa arkadaşlarım, abilerim, canlarım, artık Uaz'a desen getirmeyin. Vallahi bıktık ya. Şöyle hemen hızlıca gördüğünüz üzere bir tane suite'imiz varmış. Değişik bir kırmızı böyle şeytan elbisesi ve kafadaki her şeyle uyumlu. Ondan sonracıma burada bir tane terör Scarlet var. Yine oyun bizi şaşırtmıyor. Ya Scarlet ya AKM getiriyor. Genellikle bunlar abi. Şimdi öncelikle görevlerimizi alalım ve sonrasında hemen hızlıca PES yükselteyim ben buradan. 800'lükten alacağım.
Şöyle hemen aldım. Kapat diyorum. Arkadaşlar öncelikle görevlerimi alacağım. Hızlı bir şekilde. Ve hepsini al diyorum. Tamam. Turuncu tehdit beresi. Bal kabağı başlığı. Bu arada o da güzel ha. Turuncu tehdit seti. Kızgın kabak başlığı ki bu harbiden favorim. Ve bu da güzel arkadaşlar ama pompalıyı biliyorsunuz çok fazla sevmiyorum. Sizler beğendiniz mi? Öncelikle bunları yorumlar kısmına bir yazarsanız çok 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 mutlu olurum. Şöyle 332 BC'm var. 332 BC ile arttırabildiğim kadar arttıracağım. O BC'leri hiç harcamayacağım. Şöyle hemen. Bu arada o gözlük de oo bak o gözlüğü çok sevdim ha. Bu gözlük harbiden şekil. Nusret gözlüğü değil mi ya? Cappuccino yapıyor ya. O tarz bir gözlük değişik. Şimdi rütbe al diyeyim. Rütbe alamıyoruz. Tamam, bu kadar yeterli diyor oyun. Bir sal artık beni diyor. Şuradan hemen şunu alalım. Bir tane avantajımız var şuradan. Hatta iki taneymiş. Bunları hemen şuradan bir iki level atlayalım. Şuradan hemen atlayabildiğimiz kadar 800 BC'yi fulllediğimiz zaman arkadaşlar, yani 1000 BC ne kadar yapıyor? 60 TL yüklediğimiz zaman oyuna bunların çoğunu açabiliyoruz. Bunları göstermek istedim biraz da. Şöyle bu arada ödülleri al kısmı var, görüyorsunuz. Burada ne çıkıyor? M416 Vampir. Sen ciddi misin ya? Bu gelmemişti sanırsam. Maskara gel. Bu maskara mıydı lan? Yok, değişik dil çıkartan bir şeydi bu. Yükseltilebilir bir şey ama acaba oyunda yükseltiliyor mu bilmiyorum. Birazdan bakarız. Envantere gelmiştir zaten şeye. Şöyle gördüğünüz üzere bunlar çok ahım şahım bir şey değil ama bunu almaya uğraşabilirim arkadaşlar. Çünkü biraz yani önemli benim için bunlar. Şunları geç. Kar 98'de öldürürüz. Yumrukla öldürürüz. Eş düşmanı kafadan vurarak da öldürürüz kanka. Burada benim yapamayacağım bir şey var. Yani ben bunların hepsini yaparım ki kanka. 200 sağlık yerine falan. Arkadaş eklemeye geçelim. Kimseye arkadaş eklemeyeceğim çünkü. Tamam. Başka da herhangi bir şey kalmıyor. Buradan hatta yine rütbe alalım. Bir level daha atlayalım. Al diyelim. 16 seviyeye kadar yükselttik. Buraları da zaten zaman zaman arkadaşlar atlar geçeriz. Veya görevleri yapar tamamlarız. Yani göstereceklerim bu kadar. Şimdi atölyeye bir merak ediyorum. O silah geliştirebilir olarak mı geldi? Evet, hayır arkadaşlar, normal bir şekilde gelmiş görev, yani ödülümüz. Şimdi dükkana herhangi bir şey eklenmiş mi yoksa aynı şeyler mi gösteriyor? Bazen çünkü eklenebiliyor arkadaşlar. Scarlet odur budur, aynı şeyler, herhangi bir ekleme yok. Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Kesinlikle ama kesinlikle çekilişimize katılmayı unutmayın. Çünkü bence kazanabilirsiniz 10 tane Winner Pass çekilişi.
Ya şansınız yüksek. Kanallar ve şartlar gerçekten basit. Bir dakika kanka. Şartlar gerçekten basit bu arada. Benim kanalıma açıklama kısmına koyduğum Murat abiye ve Erkan İzmir'e abone olursunuz. Bu kadar basit kanka. Herhangi başka bir şey yok yani. Bunları yapın ve katılmış olun. Bu arada hazır popülerliği görmüşken de sıralamada bayağı yükseldik. 10 milyon popülerliğe az kaldı. Şu an haftalık popülerlik sırasında 6. sıradayız. Ve şöyle bakacağım bir dakika. Normal popülerlik sıralamasında kaçız? Birkaç arkadaş yazmış. Abi videolarda iste falan yazmış. Hani belki unutanlar oluyordur. Atmak isteyenler vardır. Veya atacaklar vardır falan. 7. kişiyi de geçtik. 6. sıradayız şu an toplam popülerlikte. Yani 5'i zorlayalım arkadaşlar. Zaten popülerliğe girdiğinizde 6. sıradan popülerlik gönderebilirsiniz. Hiç değilse her gün tavuk atsanız yine de yükseliriz. ID'm burada gözüküyor. İster atın ister atmayın, bu da size kalmış. Hepinizi ayrı ayrı çok seviyorum. Ama çekilişe kesinlikle konuşamıyorum ben. Kapat arkadaşlar. Kesinlikle katılmayı unutmayın. Çünkü şansınız var arkadaşlar. Çıkmaz demeyin, çıkar. Yani çekiliş şartları belli. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Winner Pass'i beğendiniz mi? Ben çok beğendim bu arada. Sizler beğendiniz mi beğenmediniz mi? Bunları da yorumlara yazın. Kendinize iyi bakın. Bye bye. Çok konuştuk. Gece ben yeni uyandığım zaman çok konuşuyorum arkadaşlar. Bu yüzden dolayı da kusura bakmayın. Ve bu arada arkadaşlar eklemeyi unutmuşum. Halloween yani Cadılar Bayramı'nın gelmesiyle beraber yeni etkinlikler geldi. Buradaki etkinliklerden topluyorsunuz. Umarım videoyu kapatmamışsınızdır bu arada. Buraya kadar izleyenler de bal kabağı yazsın o zaman. Buradaki etkinliklerden topluyorsunuz arkadaşlar ve sizlere bir şey göstereceğim şimdi. Herkes bir tane bile olsa yükseltilebilir silah olsun veya sol üstte ismi çıksın istiyordur. Yani istemiştir bu zamana kadar. Bak tek seferde 33 tane topladık bile. Gençler biliyorsunuz bir tane yükseltilebilir silahımız vardı. Cehennem Ateşi AKM. Bunu da arkadaşlar bedava bir şekilde bir haftalık bile olsa, bir haftalık mı kanka bu? Dur bir saniye, yanlışlıkla şeye bastım. Evet, bir haftalık bir süre olsa da alabiliyorsunuz arkadaşlar. İşte size bir hafta boyunca sol üstte kendi isminizi çıkartabilirsiniz diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın.